Tüllenen mağribi akşamları sarsam yarana, yine bir şey yapabildim diyemem hatırana. Fethi Sekin kahramanımıza. Gakkoş diyarından bir yiğitti. Doğancık'ta yalan dünyaya geldi. Nasibiymiş elbet şehadet şerbeti. Hatun annemiz şimdi can oğluyla vuslat eyledi. Rabia emanetin, can bacımız, Tolunay, Dila ve Nisa, can evimizde, evladımızdan daha çok evladımız. Mehmet Zeki Sekin baban, büyüğümüz, baş tacımız, acır, kanar, yangın yeri bağrımız. Varlığım Türk varlığına armağan olsun şiarıyla aziz bayrağı kutsal bilen ecdadımız, bağrına basacak Fethi Sekin'i Yüce Mevla şehadetle aldı zira emanetini. Gözü pek, yüreği vatan aşkıyla coşkun, tek başına kahramanca vuruştun. Ölümdü göze aldığın aziz şehidim, şükür ki şehadet armağanın. Fethi adı bahtiyar eyledi Hasan Tahsin'in İzmir'ini ve dahi aziz Türkiye'mi. İsminde bir olacağız. Birlikte omuz omuza, ezan susmasın, bayrak inmesin diye gönderden nice Fethi Sekinler olacak ardında. Yemin olsun, and olsun, şeref sözü gönülden, şeref sözü gönülden. Aziz şehidim, ruhun şad, mekanın cenneti âlâ olsun inşallah.